Merhaba arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi Ender ejderhası. Bugün Ender ejderhası nasıl çağrılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Tohum kısmında şöyle yazıyoruz. Şimdi buraya summon yazıyoruz veya Ender. Sonra şunu koyuyoruz. Dragon. İşte gördü, gördüğünüz gibi arkadaşlar Ender ejderhasını görmekteyiz. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Kısa bölüm oldu. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize de iyi bakın.